Bataryanın reisi,
Bataryanın reisi,
kalbimizin prensi,
kalbimizin prensi,
korkutuyor bizleri,
korkutuyor bizleri.
Onun o erkek sesi,
Onun o erkek sesi,
yanaşık düzeniyle,
yanaşık düzeniyle,
öğretiyor bizlere,
öğretiyor bizlere.
İki kişi şaşırsa,
İki kişi şaşırsa,
öper bizi garajda,
öper bizi garajda.
Meşhurdur küfürleri,
Meşhurdur küfürleri,
kapak eder sözleri,
kapak eder sözleri.
Bozma esas duruşu,
Bozma esas duruşu,
çapraz yatırır seni,
çapraz yatırır seni.
Fırtınanın topçusu,
Fırtınanın topçusu,
her atımda gürleyen,
her atımda gürleyen,
alayı inlet biraz,
alayı inlet biraz.
Halil Uzman gitmeden,
Halil Uzman gitmeden,
temsil edecek bizi,
temsil edecek bizi,
ellerin vatanında,
ellerin vatanında.
Üzme sakın bizleri,
Üzme sakın bizleri,
Afganistan yolunda,
Afganistan yolunda.
Sakın ola unutma,
Sakın ola unutma,
her an gelsin aklına,
her an gelsin aklına.
Seni seven askerleri,
Seni seven askerleri,
unutma hep yanında,
unutma hep yanında.
Şimdi sen gidiyorsun,
Şimdi sen gidiyorsun,
elveda mı diyorsun,
elveda mı diyorsun?
Yapma bunu sen bize,
Yapma bunu sen bize.
Halil Uzman ne olursun,
Halil Uzman ne olursun.
Alayın gururusun,
Alayın gururusun.
Düşmana kara bulut,
Düşmana kara bulut.
Seni çok seviyoruz,
Seni çok seviyoruz.
Yaşa Halil Akbulut,
Yaşa Halil Akbulut.
Baba gibi bir adam,
Baba gibi bir adam,
ailemizin başı,
ailemizin başı.
Seni çok seviyoruz,
Seni çok seviyoruz.
Yaşa Tuğrul Yüzbaşı,
Yaşa Tuğrul Yüzbaşı.